Hoppa! <laughs> Ay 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 ay. Heh. Heh, bugün Didim 20 derece olacakmış. Değil mi oğlum? Heh. Şey de yok, rüzgar da yok. Heh. Azıcık keyif yapsınlar bakalım. Tabii ilk önce Makbule uyuyor. Fırıldak kapıda bekliyordu. Heh. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Çok güzel. Hava açık. Güneşli bugün. 20 derece olacakmış. Ay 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 ay. Hemen temizledim balkonu. Mis gibi. Mis gibi. Tadını çıkarsınlar. Fırıldak daha çok doğayı seviyor. Yani balkona daha çok çıkmayı seviyor. Makbule uyuyor şu anda. Hiç açılmış, açılmamış umurunda değil. Fırıldak balkon kapısının önünde bekliyordu. Anam anam, manken yürüyüşü bu. Bu manken yürüyüşü diyebilirim ben ona. Ha? Mandallar. Heh. Mandal anneciğim o. Fırıldak. Fırfırım. Mutlu musun anneciğim? Ha? Çocuk babasıyla beraber geçiyor. O da bakıyor ona. Aferin benim oğluma. Aferin. Bir mutluluk pozu daha. Heh. Aferin benim oğluma. Şöyle. Hep bunlara bakıyor. Ne öğreniyorsa artık.
Orada kedi mamasını yiyor, ona bakıyor. Bak. Mama koymuşlar, Allah razı olsun insanlar. Bak ona bakıyor. Ya anneciğim ne kadar şanslısınız biliyor musun? Ne kadar şanslısınız. Koyarlarsa yiyorlar, koymazlarsa yemiyorlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz ama her an bizim kediler gibi önlerinde değil. İstedikleri zaman yiyorlar, çıkıyorlar. Heh. Bal mısın sen? Sen bal mısın? Ha? İndik. Nereye gidiyoruz acaba? Nereye gidiyoruz acaba? Heh. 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 Çamaşır asacağım birazdan oraya. Hava çok güzel. Çamaşır da asacağım. Ben de günlük işlerime başlayacağım birazdan, değil mi Fırıldak? Ha? Ben iş yaparken Fırıldak hiç uyumaz. Hep peşimde geziyor. Elimden alacak işi yapacak sanki. Heh. Bir içeri baktı. Kız dedi Makbule. Çok güzel hava ya dedi, bir gel dedi, uyuma dedi. Bir gözüyle içeri baktı. Değil mi anneciğim? Yine bakıyor bak. Ne demek istiyorsun Makbule'ye sen şimdicik? Ha? Ne demek istiyorsun? Anlat bakalım. Oy, tırmalamayı özledin mi anneciğim? Ha? Masamın bacağını tırmalamayı özledin mi sen? Ha? Özledin mi anneciğim? Ha? Esmiyor bugün, o kadar güzel ki hava. Hadi bakalım. Fırıldağı dün doktora götürdük. Kontrolü vardı, aylık kontrolü. Tekrar antibiyotik almaya başladı. Bir haftalık bir antibiyotik tedavisi var tekrar. İlaç, 3 tane ilaç alıyordu. Bir tane daha eklendi. 4 oldu. Kontrolleri ne kadar önemi var. Yani o kontrolleri yaptırmasak o sıkıntıyı anlayamayacağız. Tütü. Hani çaresiz bir şey değil ama bir antibiyotik tedavisi olması gerekiyordu. Oy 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 oy.
Biz de başladık işte. İnşallah iyi sonuçlar alırız. Yani Allah'ım ya Rabbim, herkesin çocuğunu, bizimkini de öyle, herkesin çocuğuna Allah anasına babasına bağışlasın diyorum yani. Pıtırcık. Bir hafta sonra tekrar kontrolü var, bakalım değerleri yerine gelmiş mi diye tekrar bir kontrol yapılacak. İnşallah iyi sonuç alırız dediğim gibi. Fırıldak. Fırıldak. Şöyle bakalım. Ben bir şey göremiyorum ama. <laughs> Gel bakalım. Gel bakalım. Gel manken yürüyüşü yap bize bakalım. Ha? Manken yürüyüşü yap bakalım bize. Hadi bakalım. Bu manken yürüyüşü oluyor. Heh. Bunu alayım buradan. Heh, aldım anneciğim. Heh. Havayı nasıl kokluyor, kurban oldum. Havayı nasıl kokluyor. Yavrum benim. Ama yani keyfi yerinde maşallah. Onu ateşlendirmeden hissedildi yani. Ateşlenseydi hasta olurdu, keyfi giderdi. Ateşlenmeden hemen farkına varıldı. Değil mi oğlucuğum? He? Makbule. Makbule kız kalksana. Senin yerine konuşuyorum. Kız kalksana Makbule. Makbule. Kızım. Kızım oradan havayı koklama bir çık. Üşütmezsin, korkma. Üşütmezsin anneciğim. Hava çok güzel.
Ha, siz hep biz kadınlar, kızlar hep böyle şeyiz. Tedbirli. Tedbirli. Vallahi Fırıldak pat diye atladı. Makbule acaba çıksam mı, çıkmasam mı? Çıkarsam üşütür müyüm? Yağmur yağarsa ıslanır mıyım? Taşlar soğuk mu? He anneciğim, ne düşünüyorsun sen böyle? He? Bir çıksan da baksan. He tatlım. Makbuş. Anneciğim ne düşünüyorsun? Ha bak yine karar verdi çıkmamaya. Heh. Oh. Heh. Benim kızım karar verdi daha. Baktı baktı vazgeçti. Heh. Bir tırmalama tahtasını tırmala bence. Oraya kadar gitmişken bir tane tırmalamayı tahtada yapmış olursun koltuklarımın yerine. Hadi. Kokladı kokladı. Genelde tırmalama tahtasını Fırıldak kullanıyor. Makbule koltukları kullanıyor genel olarak. Ama tırmalama tahtasını da kullanıyor ara ara. Aferin benim kızıma. Hı hı, aynen aynen valla. Teşekkür ederim anneciğim. Valla lütufta bulundun. Valla lütufta bulundun bana. Aferin sana. Aferin benim kızçeme. Ha. Benim kızıma, balıma. Aferin. Ay ne kadar güzel duruyorsun tırmalama tahtasının önünde biliyor musun maşallah. Koltuklarda niye yapıyorsun onu da tırmalama tahtasını tamamen kullanmıyorsun? Yazık değil mi benim koltuklarıma? Ha? Benim koltuklarıma yazık değil mi kız? Ballı kız. Ha, sen balkona niye çıkmadın bakayım? Ha, sen balkona neden çıkmıyorsun? Ha? Aa. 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 İnanmıyorum. Makbule karar verdi. Makbule balkona çıkmaya karar verdi. Heh. O kadarcık mı? O kadarcık mı? Kız o kadarcık mı be? Heh.
Fırıldağa bakalım. Fırıldak nerede? Heh. Anneciğim merhaba. Merhaba. Fırıldak. Biraz sonra Makbule de gelir seninle keyif yapmaya. Tamam mı? Ha? Tamam mı anneciğim? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Fırıldak Norveç orman kedisi. Ben onu tabii ki dışarıda buldum ama cinsi Norveç orman kedisi olduğu için dışarıyı çok seviyor. Çok seviyor. Şey de kuyruk da bir kısmı dışarıda. <laughs> Ay yerim ben seni ya. Heh. Tabii ki havada güneş çıkmaya başladı. Bak şöyle. Güneş artık belirdi. Bakayım. Makbule yok. Fırıldak burada. Makbule de gelir birazdan. Öğleden sonra yerini alır şeyde. Sandalyenin üzerinde. Nereye gidiyorsun anneciğim sen şimdi? Bir bakalım bakalım nereye gidiyorsun? Bir bakalım bakalım. Sen buradan çıkıp da süpürgeler ortada tabii ki. Sabah şey yapacağız. Süpüreceğiz. Günlük hep günlük her gün süpürüyorum. Aa. WC'ye girdi. WC'ye girdim bak Fırıldak. Yerimize kurulduk. Biraz önce Makbule'yi kaçırdığının farkındayım. Kız buraya geldi. Bir koştum peşine. Yakalayamadım tabii sizi. Bir koştum peşine tekrar içeriye girdi.
Burada sen böyle gıdıklı gıdıklı otur. Gıdığını sarkıtmışsın, otur böyle tek başına. Karşında da Makbule olsa ne güzel olur değil mi? Ben size öyle istiyorum anneciğim. Bak. Buruna bak, buruna kaldırdı havaya kafayı. Burun havada. Yere düşse almıyor. Ha? Bu kadar gurur yapma anneciğim. Bu kadar gurur yapma. Gurur yapılacak hep bir şey yok ki burada. Ha? Makbule de gelecek. Böyle karşında oturacak. Bak bomboş sandalyeye bakıyorsun değil mi anneciğim? Yapma öyle bir tane. Ha? İkinizi de çok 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 seviyorum ben. Çok. Tamam mı? Kızım çık annem, sen de çık hadi. Çık bebeğim. Çık bebeğim sen de. Sen de hava al. Kulaklara bak. Yarasa. Hah. Fırıldağı ben tembih ettim, kovalamayacaksın. Valla. Valla bak. Anne. Makbule. Makbule. Oh yalan anneciğim yalan. Hah. Çık sen de sandalyene otur. Artık bir şey demez fırıldak, kuruldu. Kuruldu. Ya fırıldaktan nefes alamıyoruz ya. Bizi valla oturuş duruş öğretiyor bu evde. Hı? Kuş seslerini duydun mu Makbule? Hı? Yalan mı? <laughs> Yalan mı? Onlara zarar vermek yok. Hı? Yok canım. Ben takılıyorum sana anneciğim. Benim kızım kuşlara zarar vermez. Hadi bakalım. Hadi kızcağım. Hadi bakalım yalan sen. <laughs> Makbule de yerini bulmuş. Makbuleciğim. Otursam oturmasam çok güzel ama. Ya var ya sen uyanık yine. Seni uyanık, seni uyanık. He? Güneşi kapmışsın. Aslında normalde Makbule kapar ama birinci fırıldak geldiği için balkona güneşi kapmış.
Makbule. Anneciğim otur keyfine bak yavrum. Otur keyfine bak. Ha? Bak ben dedim sana çıkarsın diye. Heh, aferin sana. Aferin. Hah, yerleşiyor şimdi. O da öyle. Keyfini yapacak. O da keyfini yapacak. Böyle güzel. İyi. Çok tatlı. Ben size böyle karşı karşıya oturmanız, yatmanız benim hoşuma gidiyor. Heh, böyle keyifli keyifli günün tadını çıkarın. Tamam mı anneciğim? Ben de ev işlerine başlıyorum. <laughs> Tipe tipe bak ya. Makbule daha mayışmadı. Gözü açık şu anda. Ya benim de işim olmasaydı ben de sizin yanınızda. Ay hiç bize yok ya. Bize yok. Bunlar o keyiflerini yapıyorlar. Ben bunların işlerinden, güçlerinden Allah'ım eksikliklerini göstermesin. Ben de oturup böyle keyif yapamıyoruz biz babaanne. Ha? Heh. Ne oldu anneciğim? Allah size sağlık versin de. Ay kurban olurum. Başınızdan ayrılamıyorum ya. Çok tatlısınız. Ne yapayım ben şimdi? Neyse biz de biraz sonra geliriz. Azıcık toparlayayım ortalığı. Babanla bir kahve yaparız. Tamam mı anneciğim? Size katılırız. Hadi bakalım. Yerler değişmiş. Fırıldağın ufacık kalkmasından yararlanan Makbule atlamış güneşe. Ama güneş fırıldağın tarafına da gelmiş şimdi. Kuyruğu. <laughs> Makbule yalanıyor. Hadi bakalım, ara ara gelip bakıyorum onlara. Çok tatlışlar. <laughs> Bir kahve yaptım, hadi bakalım. Biz bir kahveyi hak ettik sanırım, değil mi aşkım? Afiyet olsun bize. Hadi bakalım.